Dostlar herkese selam. Pega çiftliğindeyiz. Bugün Tarım İlçe Müdürlüğü'nden geldiler. Ee, sütten kesilmiş kuzulara e, küpe takacaklar. Ben de bu arada gelmiş bulundum ve bunu sizlerle beraber paylaşmak istedim. Ee, bu arada her zaman olduğu gibi abone olmayı, titreşimi açmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Kalabalık olduğumuz için maskelerimizi takıyoruz. Sizler de maskelerinizi takmayı unutmayın. Şimdi hep beraber hayvanların içine gireceğiz. Bu kuzular, gördüğünüz kuzular şu anda iki aylık. Bugün itibariyle sütten kesildiler ve sütten kesilme ortalamaları yirmi dört kilo. Bu çok önemli. yirmi dört kilo. Ben ne diyorum? altmış günde ortalamayı yirmi kiloda tutturuyorsanız bu bir başarıdır. Ee, Pega çiftliği çok başarılı. Burada hocalarımı ve çalışanları tebrik ediyorum bu arada. Ve şu anda biz bu çalışmayı yapıyoruz. Burada bu arada misafirlerimiz var. Zoetis firmasından veteriner Okan Tüysüz ve veteriner hekim Güven Gürkan.
Veteriner Hekim Güven Gürkan.
Onlar da bizi ziyarete geldiler. Ee, bu tip birlik beraberlikler çok çok önemli. Ve e, dediğim gibi şu anda beraber şimdi bakın küpeleri takıyorlar. Küpeleri takarken de şu çok önemli. Ben bir yandan içeri gireceğim burada. Şimdi bakın dikkat ederseniz küpeleri takarken aynı zamanda orada da İlker arkadaşımız, veteriner tek, tekniker İlker Taşdemir arkadaşımız da burada bütün kuzuların kilosunu, sütten kesilme kilolarını yazıyor ve aynı zamanda da çip takılan e, kuzuların çiftlik küpesi zaten var. Evet dostlar, Pega çiftliğindeyiz. E, kalabalık olduğumuz için sosyal mesafeye dikkat ediyoruz ve maskemizi çıkartmıyoruz. Şu anda maskelerimiz var. Şu anda Tarım İlçe'den geldiler e, ve Tarım İlçe'den gelen Karacabey Tarım İlçe Müdürlüğü'nden gelen arkadaşlarımız, yetkililer şu anda çipli küpe takıyorlar. Türkiye'de belki de çipli küpelerin artık sonuna geldik. Çünkü ülkemizin, devletimizin almış olduğu kararla artık çipli küpe takılmayacak. Normal küpe takılacak. Çünkü sürü kayıt sistemine daha halen çiftlikler geçmiş değil. Ee, bu arada e, biz bunları yaparken bu hayvanların hepsi tartıldı. Bu kuzular altmış gün ortalamayla, yani elli beş gün altmış beş gün arası, altmış sekiz gün arası tartıldılar. Bunların altmış günlük ortalaması yirmi dört kilo çıktı arkadaşlar. Ve e, yirmi dört kilo çıkan bu hayvanların e, Ortalaması oldukça iyi. Ben hep yirmi kilo ortalama çok iyi diyorum. Ama iki yüz hayvanda yirmi kilo ortalaması çıkması, yirmi dört kilo ortalama çıkması çok çok önemli. Burada sadece erkekler var. Erkeklerin yanında dişiler sağ tarafta. Şöyle bakarsak oraya da gideceğiz. Orada da küpe takılacak. Yani iki yüz kadar erkek, iki yüz kadar dişi var. Ve değerli hocam burada, Mustafa hocam burada. Hepimiz dikkat ediyoruz. Sosyal mesafeye dikkat ediyoruz. Burada e, şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Şöyle ben bir yakından alayım, onu götüreyim. E, çekime devam edelim. Evet, bu arada böyle yakından bakarsak arkadaşlarım merhaba, nasılsınız? Kolay gelsin. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İyisiniz inşallah. Sizler veteriner hekim, veteriner hekim, veteriner hekim.
Veteriner hekim.
İsminizi alabilir miyiz?
Sonay Çelik. Sonay Çelik.
Onay Çelik, Sonay Çelik, Osman Akkaya ve
Sonay. Osman Akkaya. Arzu Dinç.
Arzu Dinç. Ee, bu değerli veteriner hekim arkadaşlarımız burada şu anda e, hayvanlarımızın küpelerini takıyorlar. Bu arada şu çok önemli. Bir yandan küpeler takılırken İlker Kahraman arkadaşımız da veteriner tekniker. Kendisi aynı zamanda gördüğünüz gibi e, kuzuların e, aynı zamanda kayıtlarını yapıyor. Yani e, T G M Software Solution sürü yönetim sistemi ile kayıtlarını yapıyor. Bu kuzular sabah itibariyle hepsi tartıldılar. Tartımları yapıldı. Evet, kuzular oldukça sağlıklılar. Gördüğünüz gibi. Maşallah diyelim, bir maşallah alalım onlar için. Evet. Burada sadece erkek kuzular var. Bu arada Mustafa hocama şunu sormamız lazım. Mustafa hocam, bu erkeklerin ortalaması yirmi dört kilo o zaman.
O zaman erkeklerin ortalaması yirmi altı, dişilerin ortalaması yirmi iki.
Erkekleri yirmi dört diye şey yaptık ama o zaman topla.
Yok yok, bu de, ayırmışlar erkek dişi diye.
Evet.
Ben grubu biliyordum da.
Ha, e, grubun toplamı yirmi dört kilo.
Karışık kar, karışık yirmi dörttü.
Evet. Onu toparlıyoruz o zaman. Orada bir yanlış anlaşılma var.
Ayırmışlar çünkü şeyleri.
Toplam dişi ve erkeklerin ortalaması yirmi dört kilo.
yirmi dört.
E, dişiler yirmi iki, erkekler yirmi altı kilo oluyor.
yirmi altı.
Evet, tebrik ediyorum hocam. Çok başarılı yine çalışmalar yapmışsınız.
Evet.
E, güzel çekimler yaptık sizinle. E, bazı insanlar maalesef bizim ne demek istediğimizi tam olarak algılayamadılar.
Evet.
E, bu kaliteli koçun ne demek olduğu hakkında.
Evet.
Ama sizler damızlık koç yetiştirmeye tabii ki devam edeceksiniz.
Tabii tabii.
Yani şimdi e, orada e, yüz bin lira lafı derken bunun satılmayacağını zaten baştan söylemiştik. Yani onun değeri bizce yüz bin lira.
Evet. Almak isteyen o parayı vermek zorunda.
Yani evet. Ama satılık değil.
Satılık değil, doğru. Yani
Çünkü ben önce ben kullanmam lazım onu.
tabii. Ya şimdi artık İngiltere'de üç milyon T L'ye koç satılıyor hocam.
Tabii, tabii.
Yani yüz bin lira ne ki? Bugün Bandırma açık arttırması olsaydı kaça gidecekti? iki yıl evvel yirmi sekiz bin liraya giden koçun bugünkü değeri kaç para?
Evet. Doğru. Doğru, doğru. Yani bu enflasyonla.
Şimdi başka bir şey daha var. Bakın e, Mustafa Hocam e, bu tür güzel kaliteli koy, koçlara yetiştirici de sahip olabilir ama nasıl? Biz de belli aralıklarla e, koç kan tazelemesi yapıyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Yani biz e, koçlarda koçlarda iki yıl ya da üç yıl kullandıktan sonra koçlarımızı e, şey yapıyoruz.
Evet. Evet.
E, biz de onları bir nevi emekli ediyoruz. E, kullanılmış koçu biz satışa da sunabiliyoruz.
Evet. Evet hocam.
Yani o, o kadar yüksek e, kalitede e, koçları da e, biz kan tazelemek adına belli bir zaman sonra satışa sunabiliyoruz.
Yapıyorsunuz. Tabii. E siz de satın alıyorsunuz. Bandırmadan satın almıyor musunuz hocam?
Epey yüksek fiyatlara satıyoruz.
Ama zaten kullandığınız kalite koçların neticeleri de burada ortada.
Evet.
Oğlum şu kartonu alsana. Yemeğe başladılar sizin şey.
Evet, kulaklarına küpe takılan kuzular, takılmayanlar ama takılmayanlar da aynı zamanda çiftlik küpeleri de var. Burada çiftlik küpelerini de görüyorsunuz. Ee, çiftlik küpeleri konusunda size bir uyarıda bulunmak istiyorum. Çiftlik küpesini farklı renklerde alsanız da asla ve asla aynı numaraları kullanmayın. Eğer sıfır birden başlıyorsanız yüze kadar mı aldınız? yüzden sonra yeni alacağınız küpeyi yüz birden başlatın. Daha sonra alacağınız küpeyi iki yüz birden başlatın. Veya beş yüz tane alıyorsanız beş yüz birden başlatın. bin tane alıyorsanız bin birden başlatın. Ama asla ve asla aynı numarada farklı renkte olsa olmasın lütfen. Bu çok çok önemli.
Pega'dakiler birden on bine kadar e, dişiler, pembe küpe.
Evet. Evet.
E, erkekler ise on binden, on bin birden yirmi bin bine kadar beyaz, şimdi de mavi. Beyaz kalmamış.
Çok güzel. Yani renk değişebilir ama numara mutlaka farklı olması gerekiyor hocam.
Renk değiş ama numara aynı tabii. Bilgisayar tanımıyor zaten o rengini mengini de.
Bilgisayar, evet.
Dolayısıyla farklı şey yapmanız lazım.
Evet. Evet. Doğru. Evet.
Burada e, kayıtlar devam ediyor. Şöyle İlker'in yanına gidelim, bir bakalım İlker ne yapıyor, bir görelim. Evet, buraya kaydediyor. Şimdi mesela e, ilk önce çiftlik küpesini yazıyorsun herhalde.
Evet. Çiftlik küpesini yazıyorum. Ee, ilçe tarımın taktığı çipi okutuyorum. Zaten küpesini oradan kaydediyorum.
Hmm. Bir tane yaparsan şöyle görmek istiyoruz. Evet, şimdi bir tane yapsın. Şimdi numarayı okuduk.
on üç sıfır sıfır yedi.
on üç sıfır sıfır yediyi yazdım buraya.
FarmTek diyoruz. Çiftlik küpesi.
Evet, bunu yaptın. Şimdi çipi okutuyorsun.
Çipi okutuyorum.
Bu kadar basit.
Sonra zaten devlet küpesi gözüküyor.
Kaydaldı ve bir dakika save etmeden önce evet save etti.
Evet.
Evet, yani bu şekilde bir tane daha gösterelim örnek İlker. Şimdi ilk önce yavaş yavaş yapalım. Şöyle numarasını aldın. on iki on iki dokuz yüz elli bir.
on iki dokuz yüz elli bir.
Bir dakika geleyim yanına. Şöyle görerek.
on iki dokuz yüz elli bir.
Evet.
FarmTek diyorum. Çiftlik küpesini seçiyorum.
Tamam. Tamam. Şimdi çipi okutuyorsun.
Çipi okutuyorum.
Çipi okudu. Okuduktan sonra bir daha tekrar geliyoruz.
Ee, burada zaten devlet küpesi gözüküyor. iki yüz yetmiş yirmi iki kırk beşmiş.
Gözüktü. Evet. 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 Çok güzel.
Save diyorum. Kaydediyor.
Kaydetti. Evet. Evet dostlar, size böyle kısa bir program yapalım dedik. Kulak küpesi taktırmanız çok önemli. Küpe taktıracağınız zaman toplu olarak kuzularınızı sütten kestiğiniz zaman mutlaka yapın. Tarım ilçe müdürlüklerine siz davet ettiğiniz zaman ve önceden randevu aldığınız zaman mutlaka onlar gelip küpeleri takacaklardır. Evet, böyle bir kısa program yaptık sevgili dostlar. Programı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Hepinize sevgiler, selamlar, hoşça kalın.
Şeyler de
Tabii.
Vatandaş tabii onu fark etmiyor.
Tabii. Bak şimdi ben bunu e, gimbal'la çekince daha da şey oluyor. İşte küpesi takılmışla takılmamışı görüyoruz. O dişi karışmış herhalde bu tarafa, değil mi?
Ya usta buradan kaçtı.
Buradan karışmış olabilir. Takmadılar küpe.
Sonra
Evet.
Burada e, damızlık satılık koçları görüyorsunuz. Maşallah gene e, gerçekten e, koçlar kendini gösteriyor. Damızlık olarak satışa ayrılmış, hazırlanmış koçlar. Evet, ülkenin damızlık ihtiyacını yerli Karacabey Merinos'uyla damızlık ihtiyacını gerçekten karşılayabilecek çok güzel, çok kaliteli koçlar. Çok pardon. Ee, sanki şey veriyor, poz veriyor. Güzel koçlar sahiplerini bekliyor. Bunlar da koyunlarımız. Evet, damızlık Pega çiftliğinin satılık koçlarını görüyorsunuz. Gerçekten maşallah harika hayvanlar var. Ee, gelip burada bu hayvanları görebilirsiniz. Ne haber? Ne haber? Ne haber? Ne haber? Ne haber? Keratalar. <laughs> Çok cana yakınlar. Hepsi geliyor. Takip ediyor. Evet, bunlar yetişmiş damızlık koçlar. Hafif dokunmaya kalktı. Ee, koçlar koçlara dokunmalarına izin vermemek lazım. Burada da iki üç ay daha ufak hayvanları görüyoruz. Evet. Maşallah.
Beni mi takip ediyorsun sen? Beni mi takip ediyorsun? Beni mi takip ediyorsun? <laughs> Gel bakalım, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel. Sevdirmek istiyor kendini. Sevdirmek istiyor. Çok mu sevdiriyorsun kendini? Hayır. Hayır. Sakın. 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 Evet. Bu şekilde. Dur. Evet, koçlara dikkat etmek lazım. Çünkü bazı zaman e, sınırı aşabilirler. Ama bu güzel koçları, damızlık koçları size özellikle göstermek ve tanıtmak istedim. Zaman zaman koça ihtiyacı olan arkadaşlarımız oluyor. İşte size damızlık koçlar.